Herkese tekrardan merhaba. Şimdi bir sunucumuza katılıp oyun başında nasıl taraf seçeceğimize dair birkaç küçük bilgi verelim. Burada Everon 1 galiba bu. Everon 1'e katılalım. Küçük bir mod indiriyor. Arsenal modu. VCS Arsenal. Sonradan küçük bir yükleme ekranı geliyor. Aşağıda belirli bazı bilgiler veriyor. Bu modlu sunucudan modlu olmayan sunucuya değişir. Bu bilgileri ona göre dikkate alabilirsiniz. Şimdi çok da dikkate almasanız da olur. Ben zaten size yeterli olan bilgiyi vereceğim. Burada bilgi ekranını görüyorsunuz. Birinci sunucuda olduğunuzu. Bizim sunucularımıza özel olarak anlatıyorum şu anda. Lütfen ona göre dinleyin. Bu bizim sunucumuzdaki bilgi ekranı. Şu an birinci sağdaki hashtag 1. Birinci sunucuda olduğunuzu. Logomuz. Solda da sunucu hakkındaki küçük bilgiler. PvP, EUTR, Conflict modu, Discord sunucumuz ve New Everon map'i, yani map'inde olduğumuzu gösteriyor. Tamam diyoruz. Sonra bize diyor ki şu anda bu faction'lar aktif diyor. Bu faction'larda oynayabiliyorsunuz. Şimdi ben yanlış hatırlamıyorsam bu sunucuya girdiğim için gün içinde ve sunucu da restartlanmadığı için beni otomatik Rus tarafına atacak. Continue'ya bastıktan hemen sonra. Lakin siz Continue'ya ilk defa gireceğiniz için bastığınızda sizi taraf seçimine atacak. Oradan istediğiniz tarafı seçebilirsiniz. NATO ve Rus diye ayırıyor. Zaten önemli olan kısım burası. Orada bir sorun yaşamıyoruz. Lakin küçük bir bilgi. Lütfen seçerken dikkatli seçin. Eğer arkadaşınızla girecekseniz oyun ortasında taraf değiştiremiyorsunuz. Bu en önemli bilgilerden bir tanesi. Lütfen buna dikkat edin. Bana diyor ki oyun biraz ilerlemiş. Kırmızı bölgelerde doğabiliyorsun. Şuradaki belirtilen. Yeşil bölgeler şu anda AI kontrolünde. Bilgimiz yok. Daha doğrusu bilgimiz var AI kontrolünde. Sarı kısımlar hakkında ise hiçbir bilgimiz bulunmuyor. Ben ne yapıyorum bir oyuncu olarak? Yeni girmiş bir oyuncu olarak. Yani sizin bakış açınızdan bakarak başlıyorum. Ben oyuna yeni girdim. Hiçbir loadout'um hazır değil. Oyunda default loadout'um var. Bununla oynamak istiyorsam ileri caplerde doğabilirim. Hiçbir sıkıntı yok. Ama oyun hakkında bir bilgim olmadığı için araba da sürmeden nasıl gideceğimi bilmediğim için ben main base'te doğmak istiyorum. Orada loadout'larımı hazırlamak istiyorum demeniz lazım. Böyle düşünmeniz gerek. Çünkü ileriki cap'lerin supply'larını harcamamanız lazım. O yüzden oyuna girdiğinizde ana bölgede doğarsanız daha güzel olur. Oyuncular arası yardımlaşma konusunda da daha olumlu etkiler alırız. Çünkü ileri caplerde doğup loadout yapmaya kalkarsanız bu cap'lerin supply'larını harcıyorsunuz. Bunları da ileriki videolarda göstereceğim. Bir sonraki videoda hatta neredeyse göstereceğim size. Bastıktan sonra Rapcore'a bastığınıza emin olun. Şurada da Main Base North yazsın. Mesela Gibbs'e bastığımda Harbor yazıyor. Şu yukarıdaki Gibbs değil, şu üsttekini dikkate alıyor. Mesela Eagle'ye bastığımda da Military Hospital'ı. Her neyse Rapcore'a bastım. Yukarı sağda Main Base North yazıyor. Space'e bastım ve doğdum.
Oyunumuzda yağmur yağıyor şu anda. Bu şekilde doğduktan sonra geri kalan işlemlerimizi halledebiliriz. Şimdi bir diğer videoya geçelim.